Veliaht dizisinin yeni bölümünde tansiyon hiç olmadığı kadar yükseliyor. Yahya ve Timur'un karşı karşıya geldiği sahneler izleyiciyi adeta ekran başına kilitleyecek. Ancak kimse Timur'un aslında Zafer Karslı olmadığının farkında değil. Bu büyük gizem ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş açığa çıkacak. Özellikle Yahya'nın sezgileri sayesinde işlerin rengi değişmeye başlayacak. Çünkü Yahya, Timur'a çocukluk anılarıyla ilgili sorular soracak. Fakat Timur, gerçek Zafer ve Yahya'nın geçmişine dair hiçbir şey bilmediği için açık vermek zorunda kalacak. İşte bu sahneler dizideki en kritik dönemeçlerden biri olacak. Veliaht'ın hikayesi izleyiciyi içine çeken güçlü bir tempoya sahip. Eğer aynı heyecan korunursa ilerleyen bölümlerde çok daha çarpıcı gerçeklerle yüzleşeceğiz. Peki sizce Yahya Timur'un gerçek kimliğini çözebilecek mi? Yoksa Timur bu oyunu biraz daha sürdürebilecek mi? Görüşlerinizi yorumlara mutlaka yazın. Çünkü sizin fikirleriniz teorilerimizi daha güçlü kılıyor ve topluluğumuzu büyütüyor. Eğer videoyu beğendiyseniz hemen beğen butonuna basın. Böylece bu analiz daha fazla kişiye ulaşsın. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ki yeni Veliaht analizlerini ilk siz izleyin. Unutmayın, her yorum ve her beğeni bize güç veriyor. Bir sonraki çözümlemede tekrar görüşmek üzere.